Protokol yapıldı. O protokolle beraber de Bursa Büyükşehir Belediyesi restorasyon çalışmaları için start verdi. Molozları ayrıştırdık. Sonunda da yapımızı ortaya çıkardık. Burada gördüğünüz alan Ulu Cami'nin ibadet alanı. Burada gördüğümüz alan medrese alanı. Şu bölümler dükkan alanları. Bu bölümde bir türbemiz, bu bölümde de imaret alanımız var. Rekonstrüksiyon, deprem analizleri, bu çalışmaların hepsini gerçekleştirerek imalatların başlaması için çalışmalarımıza son noktaya geldik. Zemin iyileştirme ile başlayarak yapımızın rekonstrüksiyonunu aslına uygun bir şekilde yaparak tamamlayacağız. En kısa zamanda da bu alanı ibadete açarak halka tekrar vermiş olacağız.
Güzel, güneş çıktı.
Parçalı parçalı. Genelde
Asrın felaketinde tamamen yerle bir olan asrın felaketinde. Vallahi biz şu anda görüntü aktaracağız.
Tamam.
Sizi bir yer...
Çay falan içer misiniz?
Emre, aç mısın?